Herkese selamlar sevgili dostlar. on iki Temmuz Cumartesi ve on üç Temmuz Pazar İddaa tahminleri videomuzda Winners T V'de beraberiz. Bir süredir sizlerden uzak kalmıştık. YouTube videolarımız gelmiyordu ama bu video ile beraber hem sizlere bir selam vermek istedim hem de hafta sonu bülteni güzel göründü gözüme. Sizlere güzel içerikler hazırladım arkadaşlar. Hemen videonun başında videomuzda neler olacak bunlardan bahsedelim. Sonra diğer konulara sırayla geçelim. Videoda sekiz tane maç var arkadaşlar. Hafta sonuna sizin için bir tane maç seçtim. Bu maçların içerisinden bir tane ideal kupon çıkardım. İdeal kuponumu size önereceğim. Bunun dışında bir tane korner kuponu çıkardım. Korner kuponumu da yine size önereceğim. Bu iki kupondan aklınıza yatanı değerlendirebilirsiniz. Kuponlarımızın haricinde de dört tane alternatif maçım var arkadaşlar. Bu dört alternatif maçtan da yine eğer ki aklınıza yatan tercihlerim olursa bunu da kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak bizi sadece YouTube'dan takip eden takipçilerimiz yaz döneminde neler yaptığımızı merak ediyor olabilirler. Onlar için kısa bir bilgilendirme yapayım. Öncelikli olarak Instagram sayfamız var arkadaşlar. Muhakkak ki bizi izleyenler arasında takip edenler vardır ama takip etmeyenler var ise Instagram sayfamızda günlük ideal kupon paylaşıyoruz. Winners İddaa Instagram kullanıcı adımız. Eğer ki takipte değilseniz sayfayı takibe alın. Burada paylaştığımız ideal kuponlardan aklınıza yatanları alıp değerlendirebilirsiniz. Ağustos ayında sezon açıldığında YouTube videolarımız seri şekilde devam edecek sevgili arkadaşlar. Bunun dışında da WhatsApp Premium grubu var. Bunun için de YouTube'da kanalımızın üzerine tıkladığınızda gönderiler kısmı var. Gönderilere bastığınızda bu grupta daha önce neler paylaştığımızı görebilirsiniz. Burada da paylaşımlarımız devam ediyor. İdeal kupon ve tekli bahis paylaşımları oluyor ama Ağustos ayında, Ağustos itibariyle gruplarımız güncellenecek. Güzel bir premium grup içeriklerimiz olacak. Bununla ilgili de duyuruları zaten Ağustos'un ilk haftasında yaparız. Çok güzel hazırlıklarımız var. Şimdilik yaz döneminde bu şekilde ilerliyoruz. İsterseniz WhatsApp Premium gruba gelin. Yorumlarda WhatsApp iletişim linki var. Tıklayın ona. Bana mesaj atın WhatsApp üzerinden. Dilerseniz de Instagram'dan bizi takip edin arkadaşlar. Instagram sayfamızda paylaştığımız ideal kuponları alıp değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde YouTube'da da yine önümüzdeki dönemde arkadaşlar paylaşımlarımız özellikle Ağustos itibariyle hızlı bir şekilde gelecek. Orada da yine bizleri takip edip muhakkak ki değerlendirmeleri yapın. Şimdi e, bilgilendirmelerimizi yaptıktan sonra arkadaşlar geldik e, hafta sonu maçlarımıza. Bunları sizlerle paylaşacağım ama videomuza bir beğeni bırakmanızı rica edeceğim. Zaten ne zamandır İddaa tahmin videoyu paylaşmıyorduk. En azından bu videomuza bir beğeni bırakıp bir de yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz sevgili dostlar. Ve ilk maçımız hafta sonundan ilk maçımız arkadaşlar Finlandiya'da Inter Turku Jaro karşılaşması. Burada da Inter Turku ligin lideri arkadaşlar şu anda. Jaro'da biliyorsunuz önceki hafta Helsinki Deplasmanda üç iki mağlup etmişti ama yani o gün enteresan bir gündü. Çok da ben o maçı kriter almıyorum. Onun dışında form grafiğine baktığımızda Inter Turku'ya göre biraz geride. Inter Turku net bir şekilde favori. Galibiyet oranı da oldukça düşük ama ben Inter Turku'yu bir analiz ettiğimde yani sezon içerisinde bir iki maç haricinde çok yüksek skorları giden galibiyetleri yok. Aslında savunmada daha başarılı bir takım. O yüzden ben bu karşılaşmada sizlere şöyle bir şey önereceğim. Özellikle Inter Turku'nun kazanırken kalesini gole kapatabilirse özellikle düşük bir skorla kazanmasını bekliyorum. Kazanmasını bekliyorum. dört buçuk altından maç sonucu bir derse bir elli dokuz oranı ulaşıyoruz arkadaşlar. Güzel bir oran bu karşılaşmada ben sizlere bu şekilde bir öneride bulunacağım. Videomuzun ikinci maçı Bodo Glimt Sandefjord karşılaşması. Bodo Glimt ligde iki maçtır kazanamıyor. Aslında her iki maçta da öne geçti. Öne geçmesine rağmen üstünlüğünü koruyamadı. Tabii ki Bodo Glimt bu ligin her zaman en önemli takımlarından birisi ama ön tarafta da Viking yavaş yavaş arayı açıyor. Bu iki maçlık puan kayıp serisinin ardından artık Bodo Glimt'in bu maçta ben hata yapacağını düşünmüyorum. Sandefjord özellikle iç sahada çok iyi bir takım. Zaten birçoğunuz takip ediyordur ama deplasmanlarda aynı başarıyı gösteremiyor. Son deplasmanında Brann karşısında iyi direnmiş. Son dakikaları doğru kalesinde gördüğü golle bir sıfır kaybetmişti ama bence bu sefer karşısında iki maçtır kazanamayan ve bu iki maçın acısını çıkartmak isteyecek olan bir Bodo Glimt var. Bodo Glimt'ten reaksiyon bekliyorum arkadaşlar. Bu maçta ilk yarıya iyi başlarlar bence ve ilk yarıyı önde kapatırlar. İlk yarı sonucu bir diyorum arkadaşlar. bir elli oranı var bu tercihimizin ve aynı zamanda bu tercih arkadaşlar ideal kuponumuzun da ilk maçı. Video ideal kuponumuzu değerlendirecek arkadaşlar ilk maç olarak Bodo Glimt Sandefjord maçında ilk yarı sonucu bir tercihini kuponlarına yazacaklar. Videomuzun üçüncü maçı Malmö Norrköping karşılaşması. Burada da Malmö yine oldukça favori çıkıyor. Norrköping'in de çok iyi bir formu yok. Bu tabloda baktığımızda Malmö lehine oranlar oldukça düşük. Dolayısıyla ben burada bir alternatif tercihe gitmek istedim ki özellikle bu iki takımın korner verileri oldukça iyi duruyor. Bizim yapay zeka sisteminde de korner yüzdesi yüksek çıkmış. Bu yüzden kornerlere gitmek istedim ama biraz da risk alarak ben ilk yarı kornerlere gideceğim. Çünkü Malmö'nün iç saha maçlarına baktığımızda özellikle ilk yarılardan üç dört korner bandını genelde gördüğünü görüyoruz. Bu karşılaşmada da bence ilk yarıdan üç ya da dört Malmö korneri gelecektir. Burada deplasman bize belki de bir korner desteği bile verse ilk yarıdan ilk yarı dört buçuk üstü korner tercihi bence güzel bir şekilde kazandıracaktır arkadaşlar. Korner kuponumuzun ilk maçı Malmö Norrköping maçı. İlk yarı kornerler dört buçuk üst sevgili arkadaşlar. Bu maçın korner oranları açık değil arkadaşlar. Şunu belirtelim. Maç günü açılacak. Aynı zamanda videoda korner kuponundaki diğer maç pazar günü olacak. Dolayısıyla iki maçın aynı anda kornerleri açık olmayabilir. İddiadan oynayan dostlarımız için söylüyorum. Böyle bir durumda şöyle bir strateji izleyecek iddiadan oynayan arkadaşlar. Malmö maçının ilk yarı dört buçuk üstü kornerini tekli bahis olarak alacak. yüz lirayla aldıysa diyelim ki bir elli orandan yüz elli lirası oldu. O yüz elli lirayı da pazar günü vereceğim ikinci korner maçına tek olarak basacak arkadaşlar. Böylelikle kuponu almış olacak. Bunu da belirtmiş olalım. Devam ediyoruz. Amerika M L S. Cincinnati Columbus çok güzel bir maç bizleri bekliyor arkadaşlar Amerika'da. Columbus son iki maçında biraz daha durgun geçti maçları ama Seattle deplasmanında bir bir bitti. Columbus'un özellikle deplasman maçları çok güzel geçiyor arkadaşlar. K G'li geçiyor. Deplasmanlarda da gol bulan bir ekip. Cincinnati'de yine haftaların formda takımlarından dört maçtır kazanıyor ki iç sahada da yine onlar da kalesini genelde gole kapatamıyorlar. Karşılaşmada favori ev sahibi Cincinnati ama deplasman Columbus'un da ben bu karşılaşmada skor üreteceğini düşünüyorum arkadaşlar. Çok güzel bir K G var maçı. Sizlere de karşılıklı gol var olarak önereceğim. bir otuz yedi oranıyla sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda ben bu karşılaşmayı Bodo Glimt maçıyla beraber ideal kuponumu aldım. Bu iki maçı ideal kuponla değerlendirdiğinizde iki nokta sıfır altı İddaa oranına ulaşıyorsunuz arkadaşlar. İdeal kuponu da bu şekilde Bodo Glimt ve Columbus maçlarından düşüyor. Cumartesi gecesi yine M L S'e devam edelim. Inter Miami Nashville karşılaşması arkadaşlar. Inter Miami'de bıraktığı yerden devam ediyor. Kulüpler Dünya Kupası dönüşünde yine bol gollü maçları imza atıyorlar. Bu karşılaşmada yine gollü bir maç olur. Özellikle Nashville'de deplasman maçlarının gollü geçtiğini ve deplasmanda skor üretmeyi başaran bir ekip olduğunu söyleyelim. Burada da skor katkısı verebilir. Ben oyun geneli üç gol geleceğini düşünüyorum. iki buçuk gol üstü bir otuz yedi İddaa oranıyla sizlere önerimdir arkadaşlar. Amerika M L S'te bir diğer karşılaşma cumartesi gecesinden Chicago Fire San Diego, özellikle San Diego bu ligde enteresan işler yapıyor arkadaşlar. Özellikle deplasmanlarda da yine yüksek skorlu galibiyetlere de imza atabiliyor. Chicago'nun da son maçlar biraz hücumda toparlandığını söyleyelim. Yani güzel bir maç bizleri bekliyor bana göre arkadaşlar. iki buçuk gol üstü diyeceğim burada da bir otuz beş oran açmış İddaa. Tam sınırda bir oran. Dileyenler bu karşılaşmayı da alternatif bir tercih olarak değerlendirebilir. Devam ediyoruz karşılaşmalarımıza. Brann Viking maçındayız arkadaşlar. Brann Viking'de yine güzel bir korner maçı olması lazım. Özellikle Norveç Ligi'ni takip eden arkadaşlar bilir ki bu ligde en iyi iki tane korner takımı, biri Brann, diğeri de Viking ve bu ikisi birbiriyle oynarken bu maçta korner bahislerinin ben kazandırmasını bekliyorum. Korner kuponumu aldım bu maçı. dokuz buçuk üstü korner diyeceğim ama iki tarafında yüksek korner potansiyeli olduğu için İddaa bu maça on buçuk üstü açabilir. Bunu pazar günü göreceğiz. Ama buçuk açarsa on buçuktan alalım. dokuz buçuk açarsa da dokuz buçuktan alalım. Yine videomda söyledim. Malmö maçını tekli olarak cumartesi günü alalım. yüz lira aldıysak ve Malmö maçı yüz elli lira verdiyse oradan gelen yüz elli liranın hepsini Brann Viking maçının dokuz buçuk üstü ya da on buçuk üstü kornerine basalım. Böylelikle videomuzun korner kuponunu oluşturmuş olalım sevgili dostlar. Ve son olarak da Kulüpler Dünya Kupası finaliyle bitirelim. Chelsea, Paris Saint-Germain. Paris yani Real Madrid'i de dağıttı. İnanılmaz bir formları var. Chelsea çok iyi bir, nasıl derler, fikstür avantajıyla geldi buraya. Genelde Güney Amerika takımlarıyla oynayıp geçti. Dolayısıyla bu karşılaşmada bence Paris çok çok önde arkadaşlar. iki gol atar diyorum. Deplasman bir buçuk gol üstü bir kırk dört oranıyla benim sizlere önerim olacak sevgili dostlar. Şöyle bir e, videodaki tahminlerimizi toparlamış olursak ne dedik? Bodo Glimt ve Cincinnati maçlarını ideal kupon olarak sizlere önerdim. iki sıfır altı oranla. Malmö ve Brann maçlarını da korner kupon olarak önerdim. Tabii ki iddiadan oynayanlar Tekli tekli alacak bu iki maçı, detaylarını videomun içinde anlattım. Bunun oranını şu an bilmiyoruz. Hafta sonu göreceğiz. Korner kuponumuz da bu iki maçtan oluşuyor. Bunun dışında da dört tane maç önerdim size. Inter Turku maçı, Inter Miami maçı, Chicago Fire maçı ve Paris Saint-Germain maçı. dört maçı da alternatif tercih olarak değerlendirebilirsiniz. Bunları da ayrı kuponda alırsanız eğer dört yirmi üçten bir alternatif kupon çıkartmış oluyorsunuz arkadaşlar. Videoda e, dile getirdiğim oranlar daha kom oranlarıdır arkadaşlar. Güzel maçlar çıkarttık ama bakalım şansımız bol olsun. Tabii ki bu Kuzey Ligleri güven vermiyor bana çok fazla. O yüzden yaz dönemini biraz daha sakin geçiriyorum ama Ağustos'ta bomba gibi bir dönüş yapacağız iddiaya arkadaşlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Videoyu kapatmadan önce beğeni bırakmayı ve videoya girip bir yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.